Saat iki civarı falan ölü yaralı yok. Ma, ma Gece saat bir kırk üç falan olmuş. Ölü yaralı yok. Maddi hasar var. Ee, polis zaten geldi. Yok yok, ölü yaralı yok. Ufak tefek sıyrıklar var. Ben şimdi aileye de ulaşacağım zaten. Var.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Neler yaşandı bir anlatır mısınız?
Vallahi gece işte yani yatıyordum, birden bir bomba gibi bir ses. Ben dedim acaba uçak mı bombaladı? Öyle bir ses duymadım hayatımda. Deprem oldu, yine böyle bir ses duymadım. Bakın yedi onda dört, yedi onda altı deprem oldu. Biz Malatyalıyız. Malatya'dan geldik. Biz kiracıyız. Karşı komşunun evinde işte gaz sıkışmasından dolayı bir patlama oluyor. O patlamadan dolayı da bizim tarafa da vuruyor. Kapıları söküyor. Duvarları yıkıyor, mutfağı yıkıyor. Ne bileyim, çok büyük bir felaket oldu gerçekten.
Sizin dairenizde hasar var mı?
Bu işte bakın ha, hasar gözüküyor. Oldu, he, olduğu gibi gitti. Kapılar, iç kapılar gitti, çelik kapı gitti, hepsi gitti.
Doğalgazdan mı olmuş bu?
Doğalgazdan olmuş, evet öyle diyor yetkililer, biz bilmiyoruz.
Herhangi bir yaralı falan var mıydı?
Yok yok, yaralı yok, Allah'a çok şükür.
Geçmiş olsun.
Doğalgaz patlaması tek bir yere şey yapıyor ya, patlatıyor ya. O şekilde boş bulduğu, zayıf bulduğu yerde.
Aşağıya bir şey düşürmeyelim ha.
Dur bakalım, burada yok. Ben de şimdi geri geldim lan. Ulan evraklardan
Meydana gelen patlamanın ardından
Yok,
Meydana Patlamanın ardından beş katlı beş katlı binanın üçüncü katındaki patlamanın ardından duvarlar yıkıldı,
Abi ben anlamadım abi, ben de anlamadım. Sezer bu nasıl oldu, nasıl gitti? Sanki balyozdan kırılmış gibi her taraf. Nasıl indi aşağı bu şekilde?
Abi sizin çekim.